Kaldığımız yerden şu an yolculuğuna devam ediyoruz. Maceraya devam. Yine Oulu'nun Polanka e, semtinden çıkıp burada büyük bir göl. Gölde böyle çekimler yapıyoruz. Her tarafı orman olan gölün güzelliklerini çekiyoruz. Şu gördüğünüz kanoları, sandalları buradaki millet kiralıyor. Çünkü burası şey balık tutma yeri. Özel yerler. Balık tutuyorlar. Açıyorlar. Burada izin alıyorlar. Balık tutuyorlar. Ortalar açılıp her türlü balık avlıyorlar, geliyorlar. Ve buradan böyle bir de yol yapmışlar adamlar. Tahtadan yol yapmışlar. Kaygan burası biraz. Böyle ileride kafe gibi bir yer var. İstersen oturuyorsun orada. Oturak var değil mi orada?
Rakı yeri. Dikkat et düşer.
Rakı yer. Oo, tehlikeli burası. Burası biraz aşağı kaymış. Düşersek suyun içindeyiz.
Derin değil.
Biraz yavaş gidelim. Tabi biraz eğilmiş zamanla bu tahta. Düşeceğiz diye korktuk. Göl temiz. Böyle her tarafta su görünüyor. Evet, burada oturuyor millet. Manzara seyrediyorlar. Şu an gölde balık malık göremiyoruz. Kaçmış. Karşı taraf kafe. Fazla gitmeye gerek yok. Burada piknik yerleri var. Kafe. Oturak. Gidiyoruz mu? Sessiz sakin, şu an kimse yok. Yağmur yağmakta burada. Zaten Ağustos'un ortalarına doğru, on beşine doğru burada kış başlıyor, yavaş yavaş geliyor. Bu memlekette altı ay gece altı ay gündüz. Kudüs, e, Kuzey Kutbu'na yakın olduğu için buralar altı ay gece altı ay gündüz. Yani demek istediğim, insanın psikolojisi on beş gün sonra bozulacak. Çünkü yat kalk gece yat kalk gece, artık insanda psikoloji kalmıyor. Ama bu memlekette en çok intihar oranları olan bir memleket. Mutsuzluktan millet intihar ediyor. Tek yaşayanlar, evinde tek yaşayan. Gün boyu evine dört duvar arasına kapanan insanlar.
Burada da şey mangal.
Ha, mangal yeri galiba değil mi?
Şey var, kapı kilitli ama içeride görünüyor ama.
Bakayım.
İçeride kömürden.
Evet, mangal partisi burada. Balık tuttu mu? Şurada içeride görebiliyorsanız bakın mangal var.
Hemen burada hemen yapıyorsun balığı.
Şöyle çekeyim. Ee, böyle
Ateşi zaten orada var.
ateşi burada hazırlıyorsunuz. Adamlar her şeyi sunmuş sana.
Burada da var. Burada da soba var.
Soba ısınıyorsun mesela soğukta.
Isınıyorsun, içkini koyuyorsun şuraya.
İçki falan içmek için. Balık. Yani her türlü meze, rakı. Yani hepsini düşünmüş adamlar. Böyle tahtadan evler yapmışlar, bambu gibi. Burası da galiba lavabo.
Burada var.
Tabii içerisi şey karanlık. Lavabo burası. Şey göremiyoruz.
Sauna burası. Sauna.
Sauna mı?
Ha, sauna.
Yok ya. Ya tahtadan sauna yapmışlar.
Şey, sauna.
Evet, memlekette fa-, sa-, sauna da çok. Çoğu kişinin evinde sauna var. Mesela buradaki millet fazla içtiği zaman saunaya girer.
Evet, sauna.
Heh. Göle girer. Üşüdüğü zaman saunaya girer. Isınır, bir daha girer mesela. Burada hemen dibinde. Ama, e, çoğu şahısların evinde sauna vardır. Buradaki millet fazla içtiği zaman saunaya girer. Toksinleri atar, içkiyi atar, fazlalıklarını, zararlarını ter yoluyla atar burada. Gerçi fazla içer, her zaman da içiyorlar. İçkiyi çok seviyor. Eğlenmeyi, yemeği, içmeyi falan. Fin milleti evinde fazla yemek yapmaz. Hep böyle restoranlarda içer. Zaten uygun olduğu için, refah seviyesi yüksek olduğu için adamlar rahat yaşamayı seviyorlar. Evet, maceramıza Finlandiya'dan devam ediyoruz. Şimdi Oulu kentteyiz. Oulu'nun yüz kilo, yüz, yüz yirmi altı kilometre ilerisinde merkezine gideceğiz. Orada da çekimler yapacağız. Herkese iyi günler, mutluluklar ve sağlıklar.